It's black and white.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Evet gençler, bugün görmüş olduğunuz zaman Minecraft Games oynuyoruz ve yanımızda Eşkin var. Eşkin hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Eşkin nasıl bir isim?
Chest açıyorum. Bir saniye.
Neredesin? Öldürecekler, dışarı çık.
Kaçtım kaçtım, sen neredesin?
Tamam sen kaç, buluşuruz, kaç.
Gördüm seni galiba. Tamam, kaçıyorum ben. Ha, gördüm seni, kaç.
Gel gel gel. Aa bana vuruyor, yumruğu at.
Geliyor, bana da vuruyorlar.
Gelin mi?
Arkandayım, atladım üzerine.
Evet tamam. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Aşkın var. Aşkının anlamı ne demek? İsminin anlamını?
Vallahi hiç bilmiyorum. Yani daha önce bir sözlükte aramıştım ama bulamadım. Öyle babam koymuş, sevmiş, koymuş.
Hiç İs, isminin anlamını bilmiyorsun sen şimdi.
Ya daha önce sözlükte buldum, orada şeydi. Hani e, nasıl diyeyim? Yaratan, güçlü olan, o anlamda.
Aşkın he?
Aynen, garip bir isim oluyor.
Vay emzik.
Ama akılda kalıcı. O yüzden hoş yani.
E tabi akılda nasıl kalması? Türk bir toplumun aklında böyle bir isim kalmaması imkan yok yani. Peki arkadaşlar, Aşkın bize e, Giresun'a gittiğim zaman ben yayında bahsetmiştim. Bilmiyorum, yayına gelmeyen arkadaşlar varsa e, bize çok yardımı dokunmuştu Giresun'dayken ben. Çünkü biz orada bir Suriyeli gibi böyle can çekişiyorduk. Ağzımız mağazımız kokuyordu. Her neyse onun e, yardımıyla hayata yeniden döndürüldük. Ve ben de bundan istifaden e, arkadaşlar bir video çekmek istedim. Bu arada hani takip etmek ister, bakmak isterseniz de açıklama linkinde olacaktır kanalı. Bir bakın derim ama ben yine. O da kendisi de Minecraft videoları çekiyormuş. Bir sincap daha yüceltmek istiyorum doğrusu. Oğlum bura çok karanlık. Sinemaya geldi mi hiç hayatında aşkın?
Geldim. Ama gerçek hayatta mı, burada mı?
Burası, burasıyla gerçek hayattaki bir mi sence?
Bence git.
Aha biri geldi. Aha vuruyor, öleceksin. Aşkın hanım gel. Oh.
Bekle, karıştı biraz ortalık. Heh, tamam.
Hep karıştı, buradan dışarı çıkmamız lazım. Burası çok siyah.
Konuşmayı unutuyorum. Bas konuş çok sıkıntı ya.
Öyle ama öteki türlü değil, yankı yapıyor. Şimdi sana bir tane gel kask atayım. Ha senin var mı kaskın?
Yolla.
Var senin kaskın.
Yok. Yok yok, kask yok bende.
Var ya işte ha burada.
Şapka o, şapka şapka.
E tamam, şapkan var oğlum. E şapka e kask aynı şey. Gel.
Geliyorum.
Buraya, bu eve geldim mi hiç Minecraft'ta?
Minecraft'ta bu hangi harita? Ben şu an çözmüyorum.
Gel oğlum, nereye gidiyorsun? Tuşa bassana, yukarı çıkalım.
Aa, şey mi, asansör mü? Çalışıyor mu?
Çalışıyor tabi, gel. Bekle bir bekle, içeri gir. beşe kadar say çıkacak. bir, iki.
bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi gel. <clears throat> Burada da chest yok ya. Üst kat bayağı diğerlerine göre kötü. Ne çabuk çıktık üst kata, gördün mü?
Tabii şu an başka bir yerdeyiz değil mi?
Dur bak yapayım da Bedlion'dan banlatsınlar beni. Yapamıyorum bak.
Sende famous vardı değil mi? Rank olarak.
Evet. Bak şimdi seninle challenge yapacağız, tamam mı?
Yakıyorum.
Hangimiz daha çabuk ölür?
Tamam.
Challenge'ın ismi bu.
Ha, tamam büyük ihtimal ben kazanacağım. Hadi bakalım.
Şimdi şuradan yukarı çık. Çık- Oğlum sen çıkamıyorsun ki oradan. Ha tırman.
Tuşları muşları değiştirdim şimdi şey için.
He.
Uğraşıyorum, çabalıyorum baya.
Oradan değil, arkandaki ağaca atlayacaksın şuraya.
Sen... Aa tamam tamam tamam.
Buraya.
Geldim.
Ha şimdi bir tane yörük vardı burada. Nereye gitti o yörük? Ha te orada. Yörüğü gördün mü?
Yörük, yörük ne oluyor?
Bak insan gidiyor orada.
<laughs> Ben bilmiyorum. He, he, tamam gel yardıralım öldürelim onu. Bayağı sağlam seti var ha.
Dur şimdi dur. Seni uçuracağım. Şu köşede dur.
Tamam,
Tam şöyle dur. üç deyince zıplayacaksın.
tamam durdum.
bir. Oğlum ayağın kaydı. <laughs> Gel gidelim ortaya. Oğlum niye atladın daha?
Gidelim.
üç demedim ki.
Benim tuşlar karıştı tuşlar. Bilerek atlamadım ki. Keşke bilerek atlamış olsaydım valla.
Karşıdaki adam çok tehlikeli yalnız. Bak ben seni uyandırayım. Nasıl keseceğiz onu?
Bence kesmeyelim.
Niye?
Challenge çabuk biter.
Ne?
Challenge çabuk biter. Kesmeyelim hemen.
Ee, sana şimdi tüy atacağım.
Tamam.
A bunu yakalarsan challenge başarılı. Bolca la bolca yukarı çık.
Konuşamadım ya.
<laughs>
Aldım aldım ben de. Ben balık tutmayı deneyeceğim biraz ya. Belki gelir bir iki tane.
O kapalı burada.
Hadi be.
Maalesef ki hayat şartları ve hayat koşulları. Oğlum
En azından şansımı denedim.
adam nereye? Aa, aa, burada. Adam çok tehlikeli Rıza baba.
Beni bekle, beni bekle.
Aa adam setlerini attı bize. Teşekkür ederiz. Sen git şimdi.
Vay.
Bak şimdi bak bendeki büyük değişime bak şimdi. Böyleyim ya. Gördün mü?
Evet, yakıyor.
Ee, şekil.
Yalnız var ya efsane oldu.
Aa bunları da sana atayım giyin.
Allah razı olsun.
Senin kaskın vardı gerçi. Kaskını niye takıyorsun? Çocuğu öldüreyim mi?
Ekstra da. Öldür öldür.
Git kardeş, yaşama hakkı veriyorum sana, git buradan.
Kını çıkarmasın içeri. Dur ben alayım onu dur.
Kaç oğlum. Kesme oğlum çocuğu. <laughs> Kaç.
<laughs>
Kaç. Gel gidelim başka adam. Bu adam bize yardım etti. Şu deliğe düşme sakın.
Tamam tamam.
Adam geldi.
Geliyorum dur. Delik mi var orada? Dur benim o benim dur.
O değil de adamlar nerede sence? Bir fikrin var mı?
Yedi kişi var mı?
Öldü mü?
Yok yok ben yaşıyorum.
Kolundan vurulmuşsun.
Ama ben açım. Sen vurdun.
Ben vurdum.
Benim iki tane diamond'ım var. Gel sana vereyim ben.
Oha nereden çaldın, doğru söyle. Adam, adam geliyor, adam geliyor, arkandan adam geliyor.
Dur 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 Allah. Ya ödümü patlattın. Yemek var mı sende? Yemek atsana biraz.
Yemek var tabi ama ekmek var şimdi, ekmeği de denize atmak istemiyorum. Islanır. Islak ekmeği köpekler yiyor ya.
Islanır yiyemeyiz.
<laughs> Sen bekle aşağıda beni koru, ben hemen şuraya gidip geliyorum.
Tamam ben arkanı kolluyorum. Allah.
Tamam hadi bakalım. Amına kodumu. Nasıl korumak oğlum, beni koru dedim sana, bak adam ne yaptı?
Yukarıda biri mi var? Atlıyorum üzerine.
Atla. Vuracaktım ben de seni zaten atlamasan. Aa, yüzen biri yüzüyor orada, adam yüzüyor.
<laughs> Bug'da mı kalmış o yoksa normalde de mi öyle oluyor?
Yo yüzü yüzüyor.
<laughs> Sırt üstü yüzüyor bir de güzel.
He ya geri geri yüzüyor. Ha gidek ya, adam yok ki baksana, terk edilmiş kasaba gibi.
Bir o da bize yardım etti. Kötü oldu. Hoş olmadı.
Ee, ama şimdi yardım etmezlerse ne yapacağız? Suriyeli gibi dolaşacağız. Suriye mesela, sana birazcık şey yapalım, sen ülke hakkında konuşalım mı?
Tamam konuşalım hadi.
Mesela Suriyeliler ülkeye geldi. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Mesela bir Suriyeli gördün, çöpten yemek yiyor. Gidip yardım eder misin ona?
Ya o an benim durumuma da bağlı. Şimdi büyük ihtimal yardım ederim. Hani normal olarak yardım edersin. Sonuçta o da bir insan.
O insan ama bak şimdi bir de şöyle bak. Şimdi bu Türkiye'de savaş çıkıyor, tamam mı?
Tamam.
Seni vuruyorlar işte, aileni aileni Allah korusun katlediyorlar matlediyorlar. Gözünün önünde, sonra sen diyorsun ki ben savaşamam burada. Anam babam ölmüş, ben kendime yeni bir hayat kuracağım, ben gideyim diyorsun buradan. Kalkıyorsun gidiyorsun.
İnsan sırf hırs için zaten ya da intikam için aslında savaşmalı yani. Olması gereken bu.
Değil mi? Amerika'ya gidiyorsun. E oğlum bu adamda ne var? Sülo yardım et, ölüyüm. Oğlum nasıl öldün? Ha bu kadar noob olma bak, nasıl öldü? Ben öldüm mü?
<laughs> Hayır ama ben dedim sana böyle olacağı belliydi.
Challenge'ı başardım ama helal olsun sana. yirmi saniye kaldı. Yani deathmatch başlıyor zaten. Alayım bu oyunu.
Tamam. İzliyorum seni. Dur nasıl izleyeceğim? Respawn aynen.
O değil de yalnız çok büyük bir kahraman gibi savaştın gözümün önünde var ya, çok büyük mücadeleler ettin. Helal olsun diyorum, başka bir şey demiyorum sana. Oo bunlar da bayağı tehlikeli. Ama yalnız seni kesen adam büyük ihtimalle hileydi, biliyor musun? Ben de çok vurdum yani, ölmedi.
İnşallah öyle- kendimi daha iyi hissederim öyle öyle.
Tamam, yüzde yüz hileydi o zaman.
<laughs>
Dur şimdi bir tane Diamond Sword yapmam lazım. Öte dur lan.
Geliyorlar geliyorlar.
Öte durun lan, uzak.
Bir cisim yaklaşıyor, kaç kaç.
Aa aa. Amına kodum yürü.
Evet. Bunlar böyle. Bak şimdi beni öldüren tipine bakın mesela çocuğun. Bak. Kim? Ha, bu değil.
O da ekti, o da ekti.
İlyas. Bak İlyas G G yazıyor. Şu an mesela İlyas'tan mutlu bir insan evladı ülkede bulamazsınız. Mesela gidin üniversiteyi kazanmış bir insan İlyas kadar mutlu olamaz.
<laughs>
İlyas'ın mutluluğunu şu an ölçemeyiz ama İlyas aşırı mutlu yani. Evet. Muhabbet güzel olması önemli. Arkadaşlık, dostluk, sohbetin güzel olması önemli.
Yani.
Oyunun kazanıp kazanmamamız. Ya zaten hani kazanmak uğruna, başarmak uğruna oynamıyoruz oyunu arkadaşlar. Sence nasıl yani?
Ama yine de kazansaydık yani. Güzel olurdu kazansaydık. Hoş olurdu.
Ama biz challenge yaptığımız için kazanmadık. Ne dedik challenge'da?
Evet, evet. Ben kazanmak için.
Öleceğiz dedik.
Yalnız konuşmalarımız bayağı birbirine girdi ama olsun. Hoş oldu.
Aynen, önemi yok. Öyle şeylere eğer insanlara mesela doğal olmak budur, anladın mı? Doğal olmak için kendini kasarsan videoda belli olur ve insanlar bundan razı olur. Ama bizim doğallığa bak. Mesela ben birazdan videoyu hiç kesmeden gidip tuvaletimi yapacağım. Anladın mı? Mesela bu bir doğallık.
<laughs>
Peki bu video bu kadar olsun o zaman. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, yani bu kadar benden de. Baştaki söylediğimiz gibi abone olurlarsa çok hoş olur. Güzel olur, mutlu oluruz.
İnşallah, inşallah. Peki o zaman sıcaklar video bu kadar olsun. Video bayağıdır böyle aksaklı aksaklı geliyor. Bundan sonra da öyle gelecek büyük ihtimalle. Çünkü dershane mersane artık iş yaş yani. Bu video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like butonuna beğenmişsiniz like butonuna basabilirsiniz. Videoda yorum ve düşüncelerinizi yazmak istiyorsanız alt kısımdan yorumlar kısmına yorum atabilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
He?
Bay bay.
Bay baydan ziyade başka bir şey.
Aa, kendinize iyi bakın, ne diyeyim?
Hoşça kalın.
Bilemedim şu an.
Hoşça kalın de. Hoşça kalın de.
Hoşça kalın, <laughs> hoşça kalın.